Herkese merhaba, ben Şenol. Hardspace Shipbreaker'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Breaker, Shipbreaker. Uzayda uzay gemilerinin hurdalarını çıkartıyorsun. İlgincime gitti. Yani uzaylı oyunları zaten az çok severim. E, hurda işleri, amelelik falan bize göredir ama sağlam detaylı yapmışlar. Bir ay önce çıkmış oyun, tek problemi yirmi dolar. Yani üç yüz altmış liraya geliyor. <laughs> Öyle bir sıkıntısı var. Evet, oyun şu anda Steam'de üç yüz altmış T L. İlk defa bakıyorum. İlk bakışı da dedim sizinle birlikte yapayım. Sararsa oradan devam ederiz. Sağ olsunlar oyunu yolladılar. <laughs> Yani üç yüz altmış lira deyince o kadar mı verdin gibi muhabbet olabilir. İki bölümde açabiliyorsun anladığım kadarıyla. Bir tanesinde oksijen gitmiyor. Shift timer belli ki belli süreler aralığında çalışıyorsun. Gitmiyor. O peşi biraz fazla böyle free takılıyorsun herhalde. Bu biraz daha unlimited life. Yani istediğin gibi ölüp tekrar canlanabiliyorsun. Standartı o. Ama zamanla yarışıyorsun. Time is money demiş. Standart olabilir sanki. Solar sisteminin çoğunu endüstriye bağlamışız. İnsanlar yani. Ee, dünyanın çivisi çıkmış. Aha. Dünyanın anasını ağlatmışız herhalde. Yeni işçiler ortaya çıktı. Shipbreakers diye. The Shipbreaker. Doğrudur. Onları biçeceğiz. Görseli falan da çok sağlamdı. Trailer'da bilmiyorum ne kadar nedir ne değildir. Ha, oradan standartı seçiyorsun. Buradan görevleri seçiyorsun herhalde. Ee, şu an gerek yok ya. Enter name. Ee, Sword diyelim. Standart Spares. Oo, e zaten diğerlerini açamıyoruz bu arada. Tam göstermedim galiba. Rank dört istiyor yani. İlk başta burada bir oyna diyor. Maksimum açabileceğimiz zorluk başta bu. Ondan sonra açabiliyorsun onları. Olsun bu olsun. Ee, Orientated Preference. İyiler niye çıkmamış abi ya? Bir ay olmuş oyun çıkalı. Ne bileyim, dilde bir sıkıntı var herhalde. Hangi ülkenin yapımı bilmiyorum. Düzgün ayarlar e, üretimi yüzde kırk arttırabilir diyor. Standart var, inverted var. Standart olsun. Ee, meal preference. Yemek ne yersin? Chicken. Plastic free. Plastik olmayan. Vejetaryen. Entomoto. O ne lan? Tavuk yiyelim anasını satayım. Ne diyeyim yani? Allah Allah. Please agree to each statement. Ya okumaya gerek yok herhalde. Mecbur agree diyeceğiz. Devam et. Keep training. Ee, geçmesin ya. Parmak izi. Barnak bastım babacığım. Tamamız. Ulan yıl bilmem kaç hala barnak mı basıyoruz ya? D N A'mızı falan tarayamıyor mu?
Şöyle pıt bir damla kan. Onu kandırmaları, hoş onu da kandırırlar ya ama taze kan olduğunu algılayacak. Bir şekilde senin D N A'na sahip olan saçlı şeydi. Sentetik yapar yine sokarlar ya. Hemen hemen teknolojik dolandırıcılık.
Each day he steps into the yard
üç yüz altmış liraya çok geldi ya ama. Tam oyuna girdim lan dedim, merak ettim ne kadarmış bu.
to earn his wages working hard.
Bayağı tuzluymuş.
I pray to the stars and heaven above
İleride niye sıkıntı var onu da çözemedim ha.
to return my daddy to those he loves.
<laughs> Tekerleme gibi konuşuyor ya. Babamı sevdiklerine geri döndürsün.
There comes a time when he and death meet.
Yalnız ben bu tekerlemeyi duymuştum sanki ya. Amerikan filminde galiba duymuştum.
Bless the next cutter that takes his seat.
Bless the next cutter that takes seats. He, onun koltuğunu alan bir sonraki kesiciyi de kutsa. Ses de bayağı açıkmış. Aha. Orada salvage yapıyor. Oha. Kesim aletinin iki modu olduğundan bahsediyordu trailer'da. Bir dümdüz kesme var. Bir de böyle parçayı tamamen kesme var. Şöyle elektrikle birlikte tutup çekiyorsun onları. Baksana abi o ne ya? Zaten aracı tarıyorsun. Aracın tehlikeli noktaları var. Oksijen olan, oksijen olmayan yerleri var. Ona göre davranıyorsun. Yakıt bölümleri var. İşte elektrik olan yerler var. Bir de değerli parçaları bulup ona göre oraya gidiyorsun ki belli bir süren de var ya, o sürede mümkün mertebe değerli parçaları alman gerekiyor diyor. Yani en azından oynanış biçimi bu ama en ufak fikrim yok.
Hello, Cutter nine three four six dash fifty-two.
Dediğim gibi ilk defa giriyorum.
Your automated Lynx onboarding experience will now begin.
Tamam.
Please observe this important message.
Tamam, mesajı iyice dikkatli dinle diyor.
Space. Boundless promise. Limitless resources.
Tamam, dev şeytani bir şirket bu Lynx belli yani.
A brighter future.
Bana öyle geliyor.
It's here where hard workers like you, the backbone of civilization, will help us pave the way to the galaxy.
Oh. Tabii tabii. Biz, bizim, bizim sayemizde zaten bu uygarlık yürüyor tabii.
I'm Calicia Rye Paulson, president of Lynx Corporation's Salvage Division.
Bu şeytani patron da bu.
When my great-great-grandfather Exeter founded Lynx, he foresaw a remarkable opportunity among the stars.
Büyük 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 babası kurmuş şirketi.
His vision eventually brought us the Railgates. Now spanning all the way to Jupiter, these are the veins connecting all of modern civilization.
Earth Mars Railgate. Built the Lynx Corporation.
And the people flowing through them are its lifeblood.
Railgate nasıl oluyor be? Yani
The Railgates reinvigorated humanity and are key to our continued progress.
nasıl bir şey acaba bakalım.
You've been selected from among thousands of candidates to join the Lynx family.
Avrupa buz alanları diyor.
This is more than just a job.
Neyse o artık.
It's an opportunity to be part of the largest, most successful, and most pioneering company in human history.
Tabii tabii bu sadece bir iş değil bu. Daha büyük bir ailenin bir parçası olma için bir fırsatmış. Tabii tabii tabii.
Your dream May be to forge your own destiny one day. Well, work hard, heed your superiors, believe in the Lynx vision.
Uzay zamanında olsam böyle Han Solo gibi bir şey olurum ben ya. Böyle bütün kurallara, şirketlere karşı.
Do this, and you too will get your chance. Your first step is to join our EverWork program, the greatest gift we give our employees, turning death into an ongoing opportunity.
Filmlerden gördüğümüz kadarıyla tabii onu götümüz yer mi ayrı konuda. Ya. Teşekkürler canım. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Bir o malı görelim bir. Bir şey de diyemiyorsun. yirmi dolar abi. Normalde zaten oyun e, Triple A'ler altmış dolardan çıkar. Geri kalan oyunlar otuz yirmi dolar arası genelde. kırk beşe çıkanlar da var tabii. Simülasyonlarda bazen oluyor da. yirmi dolar yani en düşük fiyat bu arada. Benim minimum o. Bundan sonra gelecek oyunlar Allah kolaylık versin. Business report check, medical analysis, transportation of work site. Maşallah. Lifeguard Genetic Backup Storage. En yüksek rakam onu da gördüm. Aa, financial account'ımız. Borçlarımız bunlar. Bunu okumuştum. <laughs> Bize çıkartılan fatura bu abi. Şaka değil bu. Ciddi ciddi. Bize çıkartılan fatura bu. Luggage handling including gratuity, neyse artık o. Ulan sırf bagajın iki yüz on iki bin dolar nedir o ya? Equipment setup üç yüz yirmi beş milyon dolar. Allah Allah. Biomaterial refrigeration. Yok artık anasını satayım. O neymiş ya? En ucuzu ne abi? Display of fee report. Ya. <laughs> Bunu göstermeye de yedi buçuk dolar aldı göt. Bir dakika, ne kadar borcum var şimdi benim? bir milyar iki yüz elli iki milyon beş yüz doksan dört bin dört yüz kırk bir dolar doksan iki sent. One and a quarter billion. Geçmiş olsun.
All right, all right. Breathe, breathe.
Ee, borcunu ödeyene kadar burada mahkumsun, öyle söyleyeyim.
You're okay.
Hikayesinde yazıyordu o.
Everything's gonna be just fine.
Tabii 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 her şey çok güzel olacak.
There you go. Plenty of folks feel a bit woozy with their first spare.
Tabii tabii biraz herkesin başı döner diyor.
Anyway, welcome aboard. The name's Weaver. I'm the foreman for yourself and a couple of other shipbreakers in this region. This here's Morrigan Station. She may not look like much right now, but once we boot her up, she'll purr like a kitten.
Çok bir şeye benzemiyor olabilir ama onu çalıştırdığımız zaman güzel mırıldanıyormuş işte.
All right, let's test out your orientation control.
Hırıldanıyormuş.
Do me a favor and look up at that cargo elevator up above. That's it. So that's where all the salvage gets collected to be picked up by the transfer crew.
Yukarı bak dedi. Kargo asansörüne.
Just in case you ever turn yourself out of whack, use your roll thrusters to reorient.
Roll thruster. Ha. Q E. Ha, ince ayar vermesi güzel yalnız ha.
All right.
Yani öyle Allah ne verdiyse paldır küldür dönmüyor.
Now let's get you flying.
Çünkü ince kesintilerden bahsediyorlardı.
Activating your thruster controls now.
Biraz yana kestin.
Try moving around.
Boom. E, thrust forward. E, thrust left. Thrust right.
Now vertical control.
Space herhalde. C T R L. Shift.
Mm-hmm.
Shift aşağı.
Looks good.
Space yukarı.
Now, to finalize these movement checks, I need you to fly to these waypoints.
Tamam. Shift ekstra bir bonus gibi. Yer çekimi var. Dümdüz giderken biraz aşağı kayıyorsun. Yok. Kaç tane var lan? Üç taneden bahsediyor.
Used to be a cutter myself, you know.
Ha, eskiden ben de bir kesiciydim.
Till there were some, uh, complications with my license.
Ha, C T R L fren.
Uh, those are early days in the tech, though, so never you mind about that.
Shift yok. Şey shift yok diyorum ya. Hız yok.
Oh, almost forgot the most important thing. Brakes. Get yourself going at a decent clip, and then test them out, why don't you?
Tamam, şunu da geçeyim. Basacağım basacağım. Tamam, fren de bastım.
All right.
Tamam mı?
Hmm, looks like the bay here was left in a bit of a mess. We're gonna clean this scrap up. I'm gonna activate the furnaces. Now,
Ha, bunlar furnace.
dang thing, would you just...
Anladım, tamam tamam. Bunlar direkt furnace abi.
There you go. So these furnaces are used to melt down soft metals. Should go without saying, these things are hot as all get out.
Eskiden yumuşak metalleri eritiyormuş.
So, try not to drift into them by accident.
Tamam, yanlışlıkla içeri gitme.
Okay, let's get a handle on your grapple tool. This fella here is a shipbreaker's bread and butter. This is how we move salvage around.
Ee, hold grapple, sağ tuş e, grapple free tuttuğu zaman ve push an object birkaç defa
Activate the beam and hold it to grab an object and move it around, if it's not too heavy. Give it a go, and move one of these pieces into either furnace. So, when you're holding an object with the grapple, you can retract the beam. This will pull a light object to you.
anladım.
If it's heavier than you, it'll pull you towards it.
Uf. Ha, ağırsa bizi de atıyor.
Check out your H U D when you've got an object grappled. It shows you the mass of the object and whether you can move it or not.
İtilip itilemeyeceğini gösteriyor. Cut level iki, push level bin yüz on yedi kilometre proses. Tamam. Şimdi sağ tuşa basılı, basılı tutuyorsun. Use the grapple reel. Yukarı yukarı. Aa, şeyleyken space'e basamıyorum. Tamam neyse, bu bununla alakalı değil zaten. Bu çok büyük bu. Şunları tutacağız. Ha bak, buna istediğin gibi şekil veriyorsun.
Anladım. Tamamdır.
Material accepted. Credits assigned.
Buyur. Ya sizi de şuradan atayım ya. Atamadım, yalan. Baya baya tutturman gerekiyor. Boşa sıkmak diye bir şey de yok ha. Ama seke seke de gidiyor be. Frene basılı tutuyorken o frene C T R L'ye basılı tutarak fırlattım, bizi pek tepmiyor herhalde. Kim kaldı abi burada? Use grapple reel. Reel dediği tutmuşken sağ tuşa bas diyor.
Nice job cleaning up that soft metal scrap there.
Ha, kendimi mi çekiyorum ona? Bir dakika.
Huh. Let's move on to the bigger nanocarbon chunks now, shall we?
Şimdi C T R L dur. Sola bastık. Sağa basınca ha, oraya doğru çekiyor beni.
You may have already noticed that these are too heavy to move with your grapple.
Aa, istediğin yere çekiyor lan.
I'm enabling your scanner so we can check out their structural makeup.
Ama tabii yakında bir şey varsa.
Go ahead and boot it up.
Hoppa. Freni de bastık mı tamamdır. T.
This mode of your scanner lets you assess an object's structure.
Aha, bu işte. Bahsettikleri tarama muhabbeti.
What I want you to focus on right now are these cut points.
Tamam. Kesilme noktalarını gösteriyor.
All right. Controls give me the go-ahead to get you cut. You got quick access to all your tools through your H U D. Just open up your tool selector and choose the cutting tool.
Ee, R ile grapple cut.
Your cutting tool has two modes. The first is the Stinger.
İki modu var.
It's designed for precision vaporization of cut points like this.
İlki sokucu.
You ready to perform some zero-G surgery, Cutter?
Bunun gibi şeyleri böyle düz kesmek için. Birkaç inç olanları.
Well, let's split this scrap so it's light enough to move. That's how you do it.
Ha, direkt orayı yok ediyor.
Okay.
Ben ince keser diyordum lan.
Let me boot up the processor so you can salvage these. Uh, do me a favor. Look on over at one of them there. Yeah, so I can see if they activate right.
Bakıyorum. Look at the processor. Bir dakika. R'ye bastığımda herhangi bir şey var mı? Yok. T'ye de basamıyorsun.
Yeah, perfect.
Bakıyorum zaten abi proses.
Wish me luck here, Cutter. Me and technology.
Aa, processor o mu?
Always.
Ana, ben bunların hepsini aynı şey zannediyorum. En başta furnace'lar var.
Hey, all right. We're in business. Now swap over your grapple and toss one of those pieces you separated right in there.
Hurdaları atıyorsun herhalde. Oo, kalkmıyor lan.
Bir tane bir tane sok diyor zaten ya. Yürü hadi. Hop. Ha gayret. Spamlayabiliyorsun. Hadi bakayım.
Well, okay. We're almost done getting this bay in shape.
Zaten.
Let's go after that large aluminum chunk over there.
Var ya, trailerını zor geçeriz. Ee, on iki bin yedi yüz on kredi. Oğlum milyar biriktireceksin yani bir, birkaç bin. Look at the aluminium panel.
Now, this beast is way too heavy to move as is. It's also too dense for your stinger to break it down.
Bu şekilde sokamazsın diyor. Çok ağır. dört bin üç yüz otuz dokuz.
And there are no structural cut points for us to take advantage of.
Ki doğru düzgün kesilecek bir noktada yok diyor.
We're gonna have to switch over to the split saw mode of your cutting tool, start slicing this thing down to size.
Tamam. Cutting tool'da ikinci moda geç diyor.
Go ahead and switch cut modes now.
Tam nasıl geçiriyoruz? Ee, V ile.
Now try changing the angle of the cut.
Ucu değişti. Angle. Abi tahmin ediyorum şöyle, hani böyle kesecekse eğer. Bir dur abi şöyle. Heh. Şöyle gel. Şöyle falandır herhalde. Nasıl istiyorsun lan tam olarak? Öyle değil mi?
We're in business.
Aa!
Unlock the trigger on your cutting tool.
Sağ tuşa bas da çevir diyor.
It'll split that big chunk clean in two.
Kendini çevirme diyor. Silahı çevir.
Go ahead and give her a whirl.
<laughs>
I'm gonna turn on your salvage indicator so you can track how much work there is left to do. This thing will track how much you've salvaged and how much you've lost. For now, let's try and hit that first goal marker.
Yani ne kadar
And that's what it's all about, Cutter. The more salvage chunks you complete, the closer you'll get to hitting your certification and ranking up.
ne kadarını aldığını ne kadarını almadığını gösteriyormuş. İstediğim kadar parçaya bölebiliyor muyum? Kesişe bakar mısın? Tam herhalde bu ya. Uuu, hala ağır lan. E, limitimiz ne? Az öncekileri bine yollamıştık. Ben bunları böyle postalarım.
Deposit accepted.
Bak tepede gösteriyor. Ne kadarını aldın.
Great first shift in the yard, Cutter.
Bunu da al, bunu da al, bunu da al.
Let's head on over to your hab and I'll show you the ropes there.
Ortada goal, limit, şey, e, ulaşman gereken
Fly on over back to the Master Jack. I'll put a marker on it so you can find it easy.
hedef. Hedef, şükür.
When you get there, head on in and we'll get started.
Tamam. Şuraya geldiğinde içeri gir de başlayalım diyor. Anam.
Bir şeye başladığımda çok uzun sürecekmiş gibi bir korku var içimde. T ile de tarıyorsun diyor. Evet. Geride gidince anında böyle de bir şey işittiriyor. Aa, bunun multisi var mı? yüz puanlık aile sorusu. Ona da bakayım iki dakikada. Şu işten abi toplamda dört yüz altı bin dolar kazandım. Yani o milyar o zaman o kadar almış bir şey olmaz ha. Yani hoş bunlara ekstra para da veriyor olabilir, belli olmaz. Certification review var. Congratulations. Hard work is not teşekkürler. Tamam, levelim atlamış. Ee, ne yapıyorum ki onunla? Fikrim yok. End the shift baba. End shift. Teşekkürler. Şu an için tam emin değilim ne yapılıyor onunla. İlerledikçe ben kurcalarım. Zaten hani dediğim gibi ilk bakış şöyle bir bakalım. Ondan sonra Allah ne verdiyse ben bir miktar onu oynarım. Bakarım nedir ne değildir. Birkaç bölüm çekeriz yani. Yüklemişim kaç gigabyte üç yüz altmış T L'lik oyun. Ayıptır. Ayıptır. En azından bir üç bölüme bağlarız bu işi. Ki sararsa daha da gider tabii de. <clears throat> Hello Shipbreaker.
You have one incoming transmission waiting.
Hello. Ha, employee terminal, bed, equipment room. Nelerimiz var abi? Ha, workstation diyor mesela. Equipment confirm, bakamıyoruz ki ona. Şu anda yok herhalde. Abi bir dakika bir dakika. Suite. Ee, dekor mu? Ha, bakamıyorsun. Poster confirm. Sanki değiştirebiliyormuşum gibi. Peki de değiştiriyorsun ya. Ha. <laughs> Ee, olur. Home. Başka ne var ki? Ee, love, live, loud, salvage. Yüksek ses miydi loud? Salvage hurda. Live, yaşamakta yani emin değilim. Uy. Tamam. Back. Telefon çalıyor, şu an bakmayacağım ona. Kitchen. Ulan yine mi poster confirm? E al abi, home sweet home. Equipment. Abi burada bir şeyler yapılıyordur sanki gibi geliyor ama sadece emin değilim, belki daha olayın başındayız ya. Turn around. Employee terminal. Ha, receive call. İyi, şimdi değil, şimdi değil. Ha, Windows.
Buradan hurdalardan keseceğiz, biçeceğiz. Neyse kısa kısa ya, bu yan serileri zaten çok uzatmayacağım. Yani ana serileri mümkün mertebe ikişer saat falan diye düşünüyorum her gün. Ee, yan ikinci video zaten teke düşürecektim de şimdi düşürmeyeceğim. Yapacak daha iyi bir işim yok yani. Ya var da yok öyle diyeyim. Sıcaktan falan Rex'in pek eğitimini şettiremiyorum. Şu anda dışarıda pek bir şey yapılamıyor. Efendim iki üç bölüm daha illaki çekerim, biraz daha bakarız. İlginç oyun ama fiyatı bana tuzlu gel. Yani Türkiye illaki bana derken yani genel olarak hepimize tuzlu gelir gibi geliyor. Ee, multisi var mı? Yok. Multisi de yok. Tek başınıza yapıyorsunuz bu işi. Bu evde o kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I finally know why I can't get an answer. I finally know why I feel like a number.